Narinciğim, koçları neler bekliyor?
Evet, koçlar bu yeni aydan tabii ki 7. evlerinden, ilişkiler alanından alıyorlar. Bu da tabii ki yeni ay diyoruz, yeni başlangıçlar diyebiliriz. Kimilerimiz için aslında yeni bir ilişki kapıda olabilir ama bazen bazı şu an mevcut olan ilişkilerinizin de artık sonlanmaya geleceğini söylemem gerekiyor. Yani mevcut ilişkideki dengeler eğer bozuksa ve sizi aşağıya çekiyorsa yeniden bir ilişki kurmak için hali hazırda ilişkinin aslında bitmesi gereken zamanlardasınız. Ben mi, biz mi sorusuna dikkat çekilen, çünkü burada Merkür de Akrep'e geçtiği için çok sert tutumlar sergileyebilirsiniz. Bu da sizin aslında hem para, hem ortaklıklar, hem ortak paylaştığınız şeyler, belki birbirinize aldığınız, verdiğiniz konularla alakalı, durumlarla alakalı çok sert tutumlar sergileyebilirsiniz ve orada ben ve biz dengesini koruyamayarak aslında bir hesap kitap döneminde olacağınızı gösteriyor. Şimdi burada Uranyen açıdan da şöyle bir Terpşor Atropos etkisini de söyleyerek bitirmek istiyorum. Partnerinizin hayatına eğer uyduğunuz takdirde, yani çok fazla uyum sağlarken, kendinizden çok fazla ödün verirken, kendi merkezinizi kaybettiğiniz takdirde aslında bu süreçte sizin o ilişkilerin doğal bir şekilde sona ulaşabileceğinin haberini veriyor. Yani dengede kalmak çok önemli. Partnerinize uyum sağlarken dengeyi elden kaçırmayın derim.
Wow, önemli. Peki boğaları ne bekliyor?
Sevgili boğa burçları, 21 Ekim'deki terazi yeni ayı onların iş ortamı, günlük rutinleriniz, sorumluluklarınız, sağlığınızla ilgili aslında biraz size böyle vurgu yapıyor. Orada bazı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Çünkü Venüs de aynı şekilde yine burada transit edecek. Bu da aslında size belki uzun zamandır üzerinizde olan bir sorumluluğu yerine getirebilmek ya da işinizle ilgili yolunda gitmeyen bazı konuları yoluna koyabilmek. Bu sizin çalışma arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Sağlığınızla ilgili bir problem vardır. Bunun daha iyiye gitmesini yine anlatabiliriz. Aslında burada sizin için şans bu konuda sizden yana devam ediyor. Yani bunları birazcık daha kolaylıkla çözebileceksiniz. Boğa burçlarının birazcık dikkat etmeleri gereken konu ikili ilişkileri diyeceğim. Çünkü burada Mars, Merkür, Lilith biraz onların ikili ilişkilerin olduğu alanda transit edecek. Dolayısıyla ikili ilişkilerde birazcık daha böyle derin takıntılı düşünceler sebebiyle karşınızdaki kişiyi kırabilirsiniz ya da başka birilerinin söylemlerinden etkilenebilirsiniz. O yüzden karşınızdaki insanların her söylediğine çok fazla inanmadan birazcık daha sakin kalmayı denemenizi tavsiye edeceğim. Bu tabii ki yine yeni başlayacak bazı ortaklı işleriniz olabilir, işbirlikleriniz de olabilir. Burada biraz daha fazla mücadele de edebilirsiniz. Aslında sizi birazcık daha böyle ikili ilişkiler ve ortaklı işlerle ilgili daha böyle yoğun bir gündem bekliyor bu yeni ayla beraber.
Aynı zamanda da şöyle bir güzellik var. Yani yakın çevrenizden ya da kardeşleriniz varsa da buradan da size böyle güzel destekler gelecek bu yeni ayla birlikte. Yani yapacağınız yeni başlangıçlar için gökyüzü sizi yakın çevreniz tarafından da destekliyor diyebilirim sevgili boğa burçlarına.
Narincim, ikizleri ne bekliyor?
Evet, ikizler 5. evlerinden etki alıyorlar. Aşk diyorum. Varsa çocuklarla ilgili konular diyorum. Ve diğer taraftan da eğlence ve hobilerinizle alakalı konular gündeme geliyor bu ay. Bu ne demek? Aslında kalbinizi kıpır kıpır edecek bazı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Eğer aşk yoksa hayatınızda yeni bir aşk gelebilir. Burada bakalım o yeni gelecek olan aşkla nasıl hobiler edineceksiniz? Nasıl eğlenceli alanlar yaratacaksınız kendinize? Aslında onları fark edeceğiniz ve bunları hissedeceğiniz bir dönem. Diğer taraftan çocuk sahibi olanlar için de aslında hayatınızda daha yeni gündemleriniz gelebilir. Çocuklarla ilgili bazı sorumluluklar gelebilir ama bu alanda birazcık böyle sanki günlük iş düzeninizi, günlük rutinlerinizi bozabilecek, yani sağlık ve çalışma ortamınızda birazcık çok fazla detayla uğraşırken belki aşk hayatınızda ya da çocuklarınızla ilgilendiğiniz konularda bir tık böyle eğlenseniz de bazı detayları böyle gözden kaçırdığınız zamanlar kendi kendinizi çok fazla efor sarf ettiğiniz olabilir ve orada yıprattığınızı hissedebilirsiniz. Aslında burada küçük pürüzleri fark etmeniz ve ince ince aslında düzen kurmaya çalışmanız ve bu aşamada tabii ki sağlığınızı ihmal etmemeniz çok önemli. Şimdi burada Uranyen prensipte de etkisiyle devam etmek istiyorum. Burada aşkın coşkusuna kapılırken kendi ritminizi korumanızı hatırlatan bir detay var. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Güzel bir yeni ay olsun.
Güzel. İkizler de güzel. Peki yengeçler?
Yengeçler, sevgili yengeçler. Şimdi yengeçler tabii hep yengeç deyince ev, aile, yuva konuları akla geliyor ama şimdi bu biz yeni ayları, dolunayları bahsederken bir izleyicimiz bir yorum yazmış. O yüzden bunu söyleme ihtiyacı hissettim. Muhtemelen bunu da izleyecektir. Hep niye hani yengeçler deyince ev, aileden bahsediyorsunuz? Koç dolunayında da bahsetmiştik. Çünkü orada da kariyeri etkilenip ev hayatı etkileniyordu. Yani aslında yengeç burçlarının hani ev, aile, yuva konularından bahsetme sebebimiz yeni ayın ve dolunayın hangi evlerde etkili olduğundan aslında bahsediyoruz. Sevgili yengeçler, bu yeni ay yine onların dördüncü ev dediğimiz ev ve aile yuva konularında etkili oluyor. Hani bunu özellikle söyleyeyim, belki bazı izleyicilerimiz bunu bilemeyebilir.
Ama kesin belki de ev alacaklar. Yani mesela var benim yengeç tanıdıklarım bu dönemde alamadıkları tapularını aldılar mesela.
Tabii ki. Aynen öyle.
Aslında güzel.
Evet, çok güzel. Yani burada dediğin gibi ev, aile, yuva, taşınma, ev alma, ev satma, gayrimenkul ya da evinde bir dekorasyon, tadilat konuları, aile içerisinde yeni bir düzen kurma, bunlarla ilgili bazı yeni kararlar, yeni başlangıçları aslında yengeç burçlarını bekliyor. Aynı zamanda ev, aile içerisinde Bir zamandır nasıl diyeyim, süregelen bazı huzursuzluklarınızın da daha böyle tatlıya bağlanması için güzel bir zaman dilimi. Yani evinizin içerisindeki olan huzursuzluğunuzu da, bu gerekirse eşiniz olabilir, aile büyükleriniz olabilir. Dördüncü ev aynı zamanda babayı anlatır. Babayla ilgili bazı belki problemleriniz vardır. Bunları da çözme konusunda aslında yeni ay çok güzel enerjiler barındırıyor. Burada tabii önemli olan birazcık da yengeç burçlarının çocukları olanlar için daha böyle çocuk konuları fazla gündemini tutacak. Eğer bekarsa, hayatında bir aşkı varsa ya da flörtü varsa aşk hayatıyla da ilgili birazcık gündemleri olabilir bu yeni ayla birlikte. Bunun içerisine yaratıcılık, sanat, bu konuları da ekleyebiliriz. Tabii ki riskli yatırımları ve sahneyi de bu konuya ekleyebiliriz. Çünkü bazı yengeçler belki sahneyle uğraşıyordur, hobileri vardır. Bunlarla ilgili biraz daha böyle şöyle söyleyeyim, uzun zamandır eğer aklınızda var olan bir projeniz varsa bunu belki bir hayata geçirmek istiyordunuz. Aslında tam da bu yeni ay sizin için bunu destekliyor. Çünkü Mars da burada Akrep'te olacağı için bu gücü de biraz daha harekete geçme gücünü ve kararlı olma gücünü de yine bulacaksınız. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Sadece sağlığınıza birazcık burada bu yeni ayda dikkat edebilirsiniz. Onun haricinde çok güzel enerjiler bekliyor yengeç burçlarını.
Güzel. Yengeçler sizler için de gayet güzel şeyler söyledi Aslı. Artık aslanlara geçelim.
Evet.
Aslanları neler bekliyor?
Evet, yeni ay aslanlar için tamamıyla fikir, düşünceler, iletişim konuları demek. Bu ay telefonlarınız susmayabilir. Bu dönemde kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, özellikle aile içerisinde bazı konuşmalar ve plan yapmalar olabilir ve bundan dolayı da bazı sırlar ortaya çıkabilir. Bu ortaya çıkan sırlar yüzünden telefonlarınız susmayabilir. Eğer ki bu dönemde bazı kısa seyahatleriniz varsa ya da yeni bir eğitime, yeni bir kursa ya da yarım kalmış olan bir şeyleriniz varsa, o seyahat planlarınız varsa bunların hemen tamamlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önümüzdeki günlerde zaten girecek olan Merkür Retrosu'nun etkisiyle sizin şu anda yapacağınız düzenlemeler ileriye dönük sizi daha rahata erdirebilir. Diğer taraftan geçmiş meseleler çok fazla gündeminize gelebilir. Bu dönemde sivri dilli olmamaya, aslında kesin sözler söylememeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii ki Uranyen prensipte baktığım zaman iletişim trafiği içerisinde kendi sesini kaybetmemen gerektiğinde altını çizen bir formülümüz var. Burada aslında size artık seni tüketen bir düşünce kalıbının artık son bulacağını ve artık o kalıplardan tamamıyla sıyrılacağının mesajını veren bir yeni ay etkisi alıyorsunuz. Güzellikle gelsin bu yeni ay.
Peki Başaklar neler yaşayacak?
Sevgili Başaklar, valla bu yeni ayın bence şanslılarından biri diyebilirim. Çünkü onların kazanç alanlarında gerçekleşen bir yeni ay, aynı zamanda Venüs de orada transit ediyor. Bu da aslında kendi kazanç kaynakları, değerleri, kendi öz değeri de olabilir bunun içinde ve burada şey de ekleyebiliriz, hani yatırımları da ekleyebiliriz.
Güçlü enerjiler var. Yani bir yeni yatırım yapabilirler, kazanç kaynaklarında artış olabilir. Çünkü Venüs burada transit edeceği için gelecek beklediğiniz paralar varsa bunlar yine gelebilir. Zaten bu aralar belki planladığınız eğitimler, seyahatler, yakın çevrenizle ilgili bazı diyaloglar ya da kardeşlerinizle ilgili bazı konular vardır. Bu konularla ilgili birazcık böyle düşünceleriniz şey olabilir, nasıl diyeyim, azıcık böyle derine girebilir, biraz takıntılı bazı düşünceler olabilir. Burada kıskançlık konularına birazcık dikkat etmenizi tavsiye edeceğim. Ama bu konularla ilgili de gündeminizde yoğun. Yani bir seyahatiniz varsa bununla ilgili bir seyahate çıkabilirsiniz. Bir eğitiminiz vardır, bununla ilgili planlarınız vardır. Bunları eyleme geçireceksiniz. Bir de şöyle bir şey, sosyal çevreniz, yani bu arkadaş ilişkileriniz de olabilir ama toplu yapılan organizasyonlar, grup aktiviteleriyle ilgili yapacağınız şeylerden de size yine aynı şekilde destekler geliyor. Buradaki bence bu güzel akışı değerlendirebilirsiniz sevgili Başak Burçları. İnşallah bol bol parayla gelsin size bu yeni ay diyorum.
Bol paralı olsun Başaklar. Peki güzel terazilere neler olabilir?
Evet, yeni ayın çocukları sevgili teraziler. Sizler de aslında yeni bir sayfa açmak için, aslında yeni kararlar almak için içinde bulunduğunuz bu dönemde Başakların aksine şunu söyleyebilirim. Parasal konularda gelir gider dengesinde bütçe düzeniniz artık masaya yatırılacak ve bu dönemde harcamalarınıza dikkatli olmanız gerekiyor ve yeni kazanç fikirleri gündeminize gelirken aslında bu fırsatları kaçırmamanız gerekiyor. Yani aslında enerjiniz yükseliyor ve dikkatler üzerinizde olacak. O yüzden attığınız adımlarda çok dikkatli olmanız gerekiyor ama yeni ayın çocukları olarak enerjisi yüksek, yeni bir sayfa açma ve yeni bir karar alma zamanı. Uranyen prensipte şöyle bir detay var, onu da söylemek istiyorum. Yenilenme sürecindeyken siz başkalarının beklentilerine göre değil, artık sizi geride bırakan, sizi aşağı çeken her ne varsa artık onları bırakmanın zamanı geldi diyor bu yeni ay size sevgili teraziler.
Ne güzel. Onlar için de güzel.
Evet.
Akrepler.
Akrepler, evet sevgili akrep burçları. Şimdi akrep burçlarının bu yeni ay birazcık böyle daha içsel alanlarında gerçekleşecek. Ama şöyle belki birazcık daha geri planda kalmak, bazı şeyleri geri planda halletmek. Yani aslında böyle bir adım atma zamanı değil bu akrepler için. Belki çoğu burçlar için daha böyle hani yeni başlangıçlar, yeni adımları anlatıyor ama yani dışarıya adım atmaktan ziyade geride kalarak birazcık arka planda bazı şeylerin hazırlık sürecindeyiz diyebiliriz. O yüzden burada daha böyle planları gözden geçirmek önemli. Burası birazcık tabii ki kadersel bir alan olduğu için hayatınızda bazı ilişkisel veya yeni başlangıçlarla ilgili bir şeyler olacaksa da sizin elinizde olmayabilir. Sizin müdahaleniz dışında gerçekleşen bir takım şeyler olabilir. Tabii burada yine gizli ilişkilerden de bahsedebiliriz. Çünkü Venüs de burada olacağı için sizin bir gizli ilişkiniz veya hayatınızdaki kişinin bir gizli ilişkisi de gündeme gelebilir. Burada bunu da söyleyebiliriz. Aslında akrep burçları için harekete geçme zamanı Şimdi şöyle, Mars Akrep'te yönetici gezegen. Zaten bu Akrep'e geçtikten sonra birazcık daha böyle enerjiniz yerinize geldi. Kendinizle ilgili aslında şu anda bir sürü plan yapıyorsunuz. Ne yapayım, ne edeyim, onları bir organize edeceksiniz. Bunları hayata geçirme zamanı da 23'ü gibi, yani 23 Ekim gibi Güneş zaten Akrep'e geçecek ya, işte o zaman siz daha çok parlayacaksınız. Aslında daha çok motivasyonlarınıza yoğunlaşacaksınız. O yüzden şimdi plan yapma zamanı, gözden geçiriyorsunuz. Planınızı, programınızı yapıyorsunuz. 23'ünden sonra da hızlı bir şekilde harekete geçiyorsunuz sevgili Akrep burçları ve geçeceğiniz bu hareket sonrası da çok güzel şanslar sizleri bekliyor.
Evet. Peki yaylar.
Evet. Sevgili yaylar, sizler de 11. evinizden etki alıyorsunuz. Bu ne demek? Sosyal çevrenizde, arkadaşlarınız arasında, içinde bulunduğunuz gruplar içerisinde hayallerinizi bir şekilde harekete geçirmek için yeni bir sayfa ve yeni bir başlangıç yapma zamanındasınız. Ama bu zamanda aynı zamanda kontrol edemediğiniz alanda bazı konuşmalar, gizli saklı durumlar ortaya çıkabilir ve siz bu sezgilerinizin gücü sayesinde bunları ortaya çıkartabilirsiniz. Ama enteresan ki bence perde arkasında düşünerek, aslında çok akılcı davranarak bu süreci çok iyi yönetebileceğinizi düşünüyorum. Uranyen prensipte şöyle bir şey var ki sosyal bağlantılarda, arkadaş çevrenizin içerisinde kendi ritminizi unutmamanız gerektiğini hatırlatan bir detay var. Burada sizi tüketen arkadaşlıklar ve eskiden kurmuş olduğunuz ve sizin halen gerçekleştiremediğiniz bazı hayaller varsa artık o hayallerin yerine yeni hayaller koyarak bazı şeyleri sonlandıracağınızı gösteren bir yeni ay etkisindesiniz. Güzellikle gelsin bu yeni ay sevgili yaylar.
Çok ilginç şeyler söyledin. Harikaydı detaylar. <laughs> Peki oğlaklar.
Oğlaklar, terazi yeni ayı yine oğlakların bence güzel bir alanında gerçekleşiyor.
Hadi bakalım.
Kariyer alanınızda gerçek. Ben çok seviyorum bu kariyer alanında <laughs> yeni ayları. Çünkü burada kariyer alanında sizlere yeni fırsatlar getirecek arkadaşlar. Yani siz zaten çalışmayı çok seviyorsunuz. O yüzden bu konularla ilgili yeni bazı başlangıçlar, yeni kariyer hayatı, belki bir iş değişikliği olabilir, yeni bir iş teklifi gelebilir veya bir terfiyle ilgili bir teklif alabilirsiniz. Kariyerde mesela daha göz önünde olacaksınız. Bu konularda daha şans sizden yana olacak. Yani siz bence önünüze gelecek bütün iş fırsatlarını çok iyi değerlendirin. Çünkü bunlar gerçekten size çok hızlı gelişmeleri de getirecek arkasında atacağınız adımlarla ilgili. O yüzden yani sizi ileriye taşıyacak fırsatlar bu dönemde önünüze gelecek. Çok güzel bir alan burası. Hatta toplumsal alanda, yani sosyal çevrenizde de aslında biraz daha görünürlülüğünüzü de artacaksınız ve konumunuzu da güçlendireceksiniz. Özellikle işbirlikleri, danışmanlıklarınız, bunlarla ilgili yeni artışlar söz konusu olabilir.
Sosyal çevreniz, arkadaş ilişkileriniz, toplu organizasyonlar, grup aktiviteleri vesaire veya bir işbirlikleriyle ilgili yoğun bir gündeminiz olabilir. Sadece arkadaş içi ilişkilerde kıskançlıklardan doğabilecek yanlış anlaşılmalar, arkadan konuşmalar vesaire, sadece bunlara dikkat etmenizi tavsiye edebilirim. Stratejik davranmanız gerekiyor. Sadece sizin için bu yeni ay kariyerde çok güzel kapılar açıyor. Bunu çok güzel bence değerlendirmelisiniz sevgili Oğlak burçları diyorum.
Peki kovalar?
Evet sevgili kovalar, onlar da bu yeni ayda aslında ufkunu genişletecek adımlar atacağı bir dönemden geçiyor. 9. evlerinde doğan bir yeni ay var. Bu da onların eğitim, yurt dışı, seyahatler, hukuki konular ve inançlarıyla alakalı konuları gündeme getiriyor. Yani aslında uzak yerlerle alakalı, belki seyahatlerinizle alakalı, belki yurt dışında bir akademik kariyer düşünüyorsanız ve bununla alakalı eğitimler almak istiyorsanız, bunun belki gitmeden online eğitimler de alabilirsiniz. Bunlarla ilgili yepyeni başlangıçlar yapabileceğiniz, bu kararları alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Aynı zamanda bu dönemde hukuki bir süreçle alakalı yeni bir sayfa açılabilir ama burada çok akılcı ilerleyeceğinizi söyleyebilirim. Öte taraftan kariyerinizde bu dönem özellikle çok fazla konuşma, çok fazla toplantı, çok fazla görüşme döneminde olacağınızı gösteriyor. Yani içinde bulunduğunuz topluluk her neyse, yani bu iş alanı olabilir, çalışmıyorsanız da kendi bulunduğunuz çevrede daha sözü geçen, daha net konuşan ve bazı şeyleri netleştirebilecek bir diyaloglar içerisine girebilirsiniz. Aslında hangi alanda bulunursanız bulunun stratejik hamleler yapabileceğiniz bir süreç var. Uranyen prensipte de şöyle diyebilirim ki nereyle ilgili planlar yapıyorsanız yapın. Uzaklara mı gitmek istiyorsunuz? O adımları atarken kendi ritminizi kaybetmemeniz, kendi sağlığınızı unutmamanız yönünde eski planlarınız ve sizi sınırlayan inançlarınızdan artık kurtulacağınız bir döneme giriyorsunuz sevgili kovalar. Bu yeni ay size de güzellikle gelsin diyorum.
Son olarak balıklardan bahsedelim.
Sevgili balıklar, bu yeni ay aslında yine geçen Koç Dolunay'ında da birazcık böyle gelirlerinizden bahsetmiştik. Burada da yine finansal alanlarınızda aslında yeni fırsatlar gelecek gibi görünüyor. Özellikle burada sizin gelirlerinizi arttıracak fırsatlarla birlikte finansal alanlarınız, burası ortak kazançlar, eşinizin gelirleri olabilir. Bunlarla ilgili çok güzel fırsatlar gelebilir. Özellikle tabii ki Venüs'ün de buradan transit ediyor olması size yepyeni iş fırsatlarını getirecektir. Kazançlar anlamında gelecektir. Burası aynı zamanda tabii ki yurt dışı bağlantılı konular, bir vize başvurunuz varsa veya yapacaksanız bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Bu konuda size zaten Venüs burada zaten şans verecektir. Bir eğitime başlamak istiyorsunuzdur, eğitim başlangıcınızı yapabilirsiniz. Bu konularla ilgili çok güzel destek alıyorsunuz. Miras, nafaka gibi konularınız vardır, hukuki süreçleriniz vardır. Hatta bu süreçlerle ilgili de sizin lehinize gerçekleşecek güzel gelişmeler de gelebilir.
Tabii ki burada sizin flört hayatınız, çocuklarınızla ilgili bu süreçte güzel gelişmeler de sizi bekliyor. Aynı zamanda birazcık uzak seyahatlerle ilgili, yani bu yurt dışı bağlantılı konularla ilgili de sizi ilgilendiren mevzuların, konuların ya da bunlarla ilgili bazı almanız gereken kararlar olacaktır ve bu kararlar neticesinde de büyük ihtimalle harekete geçmeniz gerekecek. Yani bu konularla ilgili biraz daha fazla efor harcayacaksınız. O yüzden sizler için de finansal alana daha çok ön plana getirdiği için güzel kazançların da gelmesini inşallah umuyorum, öyle söyleyeceğim. Hatta bu alan tabii ki birazcık böyle banka işleriniz varsa, özellikle vergi, sigorta gibi ödemeleriniz varsa bunları da değerlendirebilirsiniz. Yeni bir kredi alma ihtiyacınız varsa bu yine yeni ayı değerlendirebilirsiniz. Burada da yine güzel enerjiler var. Hatta mevcut borçlarınız vardır. Bunları toparlamak isteyeceksinizdir. Yeni bir ödeme planına geçmek isteyeceksinizdir. Bunlarla ilgili adımları da atabilirsiniz sevgili balık burçları. Bereketiyle gelsin.
Çok güzel. 12 burcu da anlatmış olduk böylece. Ama ben bir şey sormak istiyorum. Bu ayın Narincim en şanslı burcu ve en çok zorlanacak burcu hangisi?
Evet, en zorlanacak burçlar burada tabii ki Boğa, İkizler, Akrep ve Yay. Sizler sağlık alanında zorlanabilirsiniz. Diğer taraftan tabii ki en şanslı burçlar olarak da terazi burçlarını söylerim ve yanına da Balık ve Başak burçlarını da dahil ederim.
Peki bir şey daha sormak istiyorum. Aslı, aşkta kim şanslı? Parada kim şanslı?
Aşkta en şanslı ikizler ve yay burçları bu yeni ayda çok şanslısınız. Para olarak da Başak burçları ve balık burçları da bu yeni ayda çok şanslı etkiler alıyorsunuz.
<laughs> Sağlıkta en çok zorlanacak burçlar hangileri?
Boğa, İkizler, Akrep ve Yay burçları.
Yaylarda. Neyse.
Peki şimdi ben sana bir soru soracağım.
Haydi sor sor.
Venüs terazideyken hangi sembolü çalıştırmalıyız?
Narincim ne kadar güzel sordun. Çünkü Venüs terazi demek ayna demektir. Venüs köşeli hatları sevmez, oval, estetik hatları sever. Dolayısıyla bu dönemde oval bir ayna alarak gün içerisinde kendimize bakıp olumlamalar yapabiliriz. Ne kadar güzelim, günüm ne kadar güzel geçecek diyerek Venüs enerjimizi yukarıya doğru çekebiliriz. Ya da eğer bir ev objesi alacaksak yine yuvarlak bir masa ama aynalı ya da üzerimize bir şey taşıyacaksak aynalı yuvarlak objeler Venüs enerjimizi arttıracaktır. Yine bence harika bilgiler verdiğimiz bir program oldu.
Evet, çok güzeldi.
<laughs> Sevgili seyircilerimiz, yorumlarınıza çok önem veriyoruz. Dolayısıyla lütfen yorumlar yapmayı
Abone olmayı,
Takipte kalmayı unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.